Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün konumuz simple past tense yani geçmiş zaman. Geçmiş zaman cümle oluştururken özne artı fiilin ikinci hali ve nesne kalıbını kullanıyoruz. Yani örnek bir cümle üzerinden gidersek I go to school every day. Her gün okula giderim cümlesini geçmiş zamana çevirirken I went to school yesterday deriz. Burada fiilimiz ikinci haliyle kullanılmış. Go, went olmuş ve yesterday kullanılmış. Yesterday geçmiş zaman zarflarından biridir. Geçmiş zaman zarflarını hemen şöyle gösterelim. Yesterday dün, yesterday morning dün sabah, yesterday afternoon dün öğleden sonra. Last geçen, last night geçen gece, last week geçen hafta, ago önce, 2 days ago 2 gün önce, 10 weeks ago 10 hafta önce. Şimdi gelelim fiillerin ikinci hallerine nasıl karar verdiğimize. Öncelikle düzenli fiiller var. Düzenli fiiller fiilin sonuna ed takısı getirilerek oluşturulan fiiller. Örneğin burada gördükleriniz accept, accepted olmuş sonuna ed getirilerek. Answer, answered olmuş ed getirilerek. Ask, asked olmuş sonuna ed getirilerek. Burada study ve apply'da şöyle bir şey var. Eğer kelimemiz y ile bitiyor ve ondan önceki harf sessiz bir harfse, örneğin D veya L gibi, Y harfi I oluyor. Daha sonra ed takısını getiriyoruz. Örnekte gördüğünüz gibi Y gitmiş, yerine I gelmiş, daha sonra ed takısı eklenmiş. Şimdi gelelim olumlu cümleleri oluşturmaya. Mehmet applied for a job last week. Mehmet bir iş için geçen hafta başvuruda bulundu. Başvuru yaptı. Applied. Bunun olumsuz hali şu şekilde oluyor. Mehmet didn't apply for a job last week. Burada fiili yine birinci haliyle kullanıyoruz. Apply şeklinde kullanıyoruz. Ama yardımcı fiilimiz didn't oluyor. Yani did not. Mehmet didn't apply for a job last week. Mehmet geçen hafta iş için başvuru yapmadı. Olumsuz. Soru şeklinde ise yardımcı fiilimiz did başa geliyor. Did Mehmet, fiilimiz tekrar birinci haliyle kullanılıyor. Apply. Did Mehmet apply for a job last week? Mehmet geçen hafta iş için başvuru yaptı mı? Gelelim düzensiz fiillere. Düzensiz fiillerde herhangi bir kural yok. Örneğin burada gördüğünüz gibi go, went oluyor. Do, did oluyor. Speak, spoke oluyor. See, saw oluyor. Take, took oluyor. Bunları ezberlemeniz gerekiyor. Dediğim gibi bunların belirli bir kuralı yok. Örnek olarak tekrar olumlu cümlemizi kuralım. You did your homework 2 hours ago.
Sen ödevini 2 saat önce yaptın. Burada do fiilimiz did şeklinde dönüşmüş ve 2 saat önce olmasından dolayı past tense. You did your homework 2 hours ago. Gelelim olumsuz cümleye. You didn't do your homework. Gördüğünüz gibi tekrar aynı şekilde do'yu fiilimizi birinci haliyle kullanıyoruz. Yardımcı fiilimizi didn't, olumsuz anlamında didn't şeklinde kullanıyoruz. Soru şekline gelecek olursak tekrar yardımcı fiilimizi yani did'i başa alıyoruz. Did you do your homework? Ev ödevini yaptın mı? Şeklinde okuyabiliriz. Gelelim birkaç tane daha olumlu örneğe. I watched TV last night. Watched. Normalde watch fiilimize ed takısı eklenmiş ve I watched TV last night. Geçen gece televizyon izledim olmuş. The rain stopped a few minutes ago. Yağmur birkaç dakika önce durdu. Burada tekrar stop fiilimize ed eklenmiş. Araya bir tane daha p gelmiş. Diğer örneğimiz Mary came home very late last night. Burada gördüğünüz gibi düzensiz fiilimiz come, came şekline almış ve geçmiş zaman anlamı vermiş. Mary came home very late last night. Mary geçen gece eve çok geç geldi. Diğer örneğimiz Last year I traveled to England. Tekrar gördüğünüz gibi last year geçmiş zaman zarfı, I traveled. Normalde fiilimiz travel, gezmek, seyahat etmek. Sonuna ed takısı almış ve geçmiş zaman halini almış. Last year I traveled to England. Geçen sene İngiltere'yi ziyaret ettim. Gelelim olumsuz örneklere. I didn't go to a movie last night. I stayed at home. Şimdi gördüğünüz gibi tekrar fiilimiz birinci haliyle kalmış. Go. Onun yerine didn't yardımcı fiilimiz kullanılmış. I didn't go to a movie last night. Geçen gece sinemaya gitmedim. I stayed at home. Gördüğünüz gibi tekrar normalde stay olan fiil sonuna ed takısı almış ve geçmiş zaman anlamı vermiş. I stayed at home demiş. Diğer örneğimiz Nick didn't come to school yesterday.
Gördüğünüz gibi fiilimiz tekrar come birinci haliyle kalmış. Yardımcı fiilimiz didn't, yani geçmiş zaman anlamı didn't da verilmiş. Nick didn't come to school yesterday. Dün. Nick dün okula gelmedi. Diğer örneğimiz We didn't have breakfast this morning. Şimdi gördüğünüz gibi have breakfast, kahvaltı yapmak, birinci haliyle kullanılmış have burada. Öncesinde yardımcı fiilimiz olumsuz olarak kullanılmış geçmiş zamanda didn't. Yani biz bu sabah kahvaltı yapmadık. Didn't. Diğer örneğimiz I went to a movie yesterday, but I didn't enjoy it. Bu örneğimizde gördüğünüz gibi düzensiz fiilimiz go, birinci hali go olan fiilimiz went şeklinde ikinci haliyle kullanılmış ve yesterday zaman zarfımız var. I went to a movie yesterday. Dün sinemaya gittim. Went. But, ama I didn't enjoy it. Enjoy fiilimiz eğlenmek, zevk almak. Birinci haliyle kullanılmış ve olumsuzluk anlamı veren yardımcı fiilimiz didn't. Didn't cümleye olum. Diğer örneğimiz I went to a movie yesterday, but I didn't enjoy it. Burada gördüğünüz gibi normalde birinci hali go olan fiilimiz went şeklinde kullanılmış ve yesterday geçmiş zaman zarfımız var. Yani burada I went to a movie yesterday. Dün sinemaya gittim. Gittim. But, ama I didn't enjoy it. Burada enjoy fiilimiz eğlenmek, zevk almak birinci haliyle kullanılmış ve yardımcı fiilimiz did not şeklinde olumsuz geçmiş zamanla kullanılmış. Yani ama zevk almadım, eğlenmedim şeklinde açıklayabiliriz. Soru örneklerimize gelelim. Nasıl soru oluşturabiliriz? Tekrar daha önce gördüğümüz gibi yardımcı fiilimiz başa gelir. Did. Do yardımcı fiilimiz geçmiş zamanla çekimlendiğinde bildiğiniz gibi did oluyor. Başa geldiği zaman fiilimiz birinci haliyle kullanılıyor tekrar. Yani did you sleep well last night? Geçen gece iyi uyudun mu? Diğer örneğimiz did you see the postman this morning? See görmek fiilimiz birinci haliyle kullanılmış. Do yardımcı fiilimiz did şeklinde geçmiş zaman çekimiyle başa gelmiş. Soru cümlemiz bu sabah postacıyı gördün mü şeklinde çevrilebilir. Diğer örneğimiz Did Julie have a good time at the party yesterday?
Tekrar burada have a good time birinci haliyle kullanılmış ve do fiilimiz did şeklinde geçmiş zamana çekimlenmiş ve sorumuz bu şekilde oluşturulmuş. Julie iyi vakit geçirdi mi dünkü partide şeklinde çevirebiliriz. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar. Sorularınız varsa yorumlarda sorabilirsiniz. İyi çalışmalar.